N C T S imzalama istekleri, beyan edilen dosyanın gümrük sistemine sunulması esnasındaki aşamaları içerir. Gümrük sistemine dosya gönderildiğinde imzalama istekleri alanına beyan numarası olarak düşer. Bu alan içinde önce kelebek uygulamasında imzalama işlemi başarıyla gerçekleşir. Ardından sistem gümrüğe gönderme işlemini gerçekleştirir. N C T S içinde bir hata nedeniyle dosya gümrüğe gitmiyor ise bu alanda detayı görünecektir. İmzalama isteklerinde gitmeyen dosyalar görüntülenir. İmzalama isteklerindeki dosya sorunları farklı şekillerde olabilir. Kelebek uygulaması aktif olduğunda ve doğru bilgilerle açıldığında imzalama işlemi gerçekleşecektir. İmzalama isteklerinin diğer bir amacı çoklu kullanıcıların aynı anda tescile gönderme işlemini sağlamasıdır. Farklı firmalar farklı kullanıcıların göndermiş olduğu beyanname takiplerini bu alandan yapabilmektedirler. Örneğin beyanname sayısı üç fakat bir kullanıcı gönderebilme hakkına sahip olsun. Sağ taraftaki gönder butonu altındaki beyannameler için göndere tıklandığında beyannameler gümrüğe sunulacak ve dosyaya cevaplar dönecektir.